Ücretsiz mi? Evet. bu hafta ücretsiz. Bak, ücretsiz, abi, ücretsiz abi. Neden ücretsiz bugün kaba? Abi ilk çıktı da kendi mahsulümüz o yüzden ücretsiz. Yani evet. ilk haftası bu şekilde sonra devam edecek yani normal. Evet bereketli olsun diye mi? Evet. Kabak salatalık da var abla. Salatalık da mı ücretsiz? Evet, Gerçekten mi? Evet. O yedi sanatalı ödülebilir. Aaa. Eski salatalıklar bulardım. Bu uzun salatalık. Tatlı bir sanatalı. Evet. Bunun pazarda kampanya var. Evet. Bir ekran kampanya var biliyor musun? Tokat Çarşamba Pazarına bekliyoruz sizi. Böyle kaka bir sene karşılaştık. Bu kubbede var. Yarın parayla. Ne kadar kadar? વાત ઠીક હાલ એમ વા